Evet, uyuyan bunlar.
Merhaba.
Ben su dökelim dedim anne.
Kime?
Ama
Biraz demir koysaydı keşke. Ama iyi iyi.
Al anne.
Ben dedim uyanamazsak da tutarım. Son orucumuz çünkü. Ay dur açayım. İki bardak şey içeyim de açılayım. Yorulmuşum ya.
sana diyorum yarım saatten beri.
Yok be, o kadar değildir.
Diyorum diyorum 15 dakika kaldı bir de.
O ne yediği şey? Ne yapmış anne?
Ne kurdu 2 dakika.
Keşke.
Keşke anne.
Aa.
<laughs>
Ne zaman vardı keşke?
Gece hemen keşke yaptık.
<laughs>
<laughs>
Nereden geldi o keşke?
Keşke hemen yaptım. Keşke mi? Benim çok sevdiğim bir ablam var. Mehmet abinin eşi.
Ne zaman gönderdi?
Dün gece göndermiş. Murat'ı görmüş.
Ha, Murat'la göndermiş.
Aha, akşam.
Akşam
Aha.
Murat şeydeydi, misafirlikteydi.
Sahurda.
Al anne.
Ne sahuru akşam. <laughs> Bu da benim hakemler ağırlar, birbirimizi ağırlayalım.
Ay, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ay.
Ay.
Ekmek var mıydı evde?
Annem onu da Murat getirdi. <laughs>
Yoktu akşam çünkü. Yattık, dedik kalkalım yatalım öyle iyi.
Bak keşkeyi Murat getirdi. Ekmeği Murat getirdi.
Vallahi.
Aha. Fatma abla demiş ki siz seversiniz keşkeyi demiş. Yollamış. Mehmet abinin karısı.
Mehmet kim?
İnternet kafede çalışıyorduk ya.
Mehmet Akif Ersoy.
Ha.
Onlar. Ben ne Küçük tabak getireyim ben ya.
Onlar da görmüş Emine'yi.
Ben hiç tabak da getirmedim.
Yok gerek yok. Ya böyle yeriz şimdi. İki lokma yiyip yatarız.
Anne hadi yiyin.
Az mı var vakit?
Az kaldı. 15 dakika.
Ha, hadi be.
Vallahi şey yapamamışım.
Uyumuşlar.
Dalmışım.
Olsun.
Aslında biz erken, biz gece 3'te yaptık. Gece 4-5 alıyor anne imsak.
4'te mi çalıyor?
Hı.
Çocuğum saat 3.30 ya.
Annem sen yemeğini ye, boş ver.
4.44'te çalıyor ya.
3.44.
4.44.
Menemeni de mi sen getirdin Murat?
He.
<laughs>
Şey bile getirdim ya. Müştek.
Keşkek nereden çıktı? Var mıydı?
Yok.
Keşkek yoktu da.
Yok yok. Ben gece buldum hepsini.
Şey saat kız kalkmadı ama.
Ekmeği, keşkeyi. Kız kalkmadı mı?
Sabah niyetlensin. O çocuk. Der küçük. Tutarsa sabah niyetlensin söyle.
O geç yattı herhalde Emine.
İyi.
Aa.
O da mı erken yattı?
Herkes herkese yattı anne.
En çok ben erken yapmadım mı?
Sen zaten ben giriyorum dedin.
Bitti.
Bir dakikası geçti.
Nereye giriyor?
Yatağa giriyorum dedin. Çıkın dedin.
Ha.
Bizim çıkmamız daha bir oldu yani hiç direkt.
Senin uyuman bir oldu zaten. Ama bu öyle. Ben bunu biliyorum. Hiç zorlamıyor.
Uykuya eğer ki niyet ettiysen de tamam bitti.
Ya bitti olay. Biz de ne üzüldük, ne üzüldük sen uyudun erken diye.
Saniye. Deniz dedik nasıl uyudu dedik. Hiç dedik yani sohbet edemedik dedik.
Düğün mü varmış, keşkek vermiş.
Hı.
Yok anne.
O zaman bir keşkek dağıtalım.
Onlar demek ki iftarda canları çekti iftara. Yok yok
Ha. Doğru hatırladın değil mi?
Evet evet evet.
Eskiyi hatırlıyorum da yeniyi hatırlayamıyorum. Dün Emine bana diyor ki pırasa diyor yapıyordun. Anne diyor doğru, pırasa salatasını çok severim. Ama bir türlü Emine'nin yaptığına inanamadım.
Niye benim yaptığıma inanamadım?
Pırasayı gençler pek sevmez ya.
Yok ya biz bütün her şeyi yiyoruz valla. Yeşillik olarak.
Bir Murat az vakit vermiş.
Ben yeşillik olarak bir soğan yemiyorum. Bir de
Ben de sus yemeğini ye, az vakit vermiş.
Hadi anneciğim az vakit var.
Ben zaten gece az yiyorum da.
ben zaten doydum ki.
Ben de öyle.
Ben uyuduk kaldık zannettim.
Öyle mi sandın? Dedim ben işte. Yetişemeyecektik aslında.
Uyusak kalsak da ben tutacaktım yani.
Ne?
Uyusak kalsak da tutacaktım.
Tabii canım mecbur annem tutacaktık.
Hı.
Yapacak bir şey yoktu. Yine de iki lokma bir şey geçmesi iyidir boğazımızdan.
Sen hayırdır? <laughs> Bilmiyorum.
Bak fazla bir şey yok ki.
Annem çok yediğini itiraf edersin.
Buranın oldu.
Ben bilmiyorum.
Bir şey
Anneciğim iki lokma ekmek ye.
yok be, karnım çok tok. Onları yerim.
Akşam çok yedik de o yüzden annem hiç çenemiz durmadık ya akşam.
Çok tok ha. Aç yani.
Onu getiriyor, bunu getiriyor Emine.
Yatana kadar hiç
Anne dedi, bugün ye de dedi. Yarın da yersin, ertesi gün seni aç bırakırım. <laughs> O da benim gibi uyanamamış.
Aynen.
Diyorum ekmek de yoktu evde akşam.
Gelirken aldım ben.
Yani fırın burada açık değil mi geçen?
Hı hı. Açık anne.
Geçen sene ne güzel sıcak sıcak koşup getiriyordun değil mi? Ama dün akşamki pide de süperdi.
Gece hamur getiriyor.
Yaptırmışsın ya.
Değil mi? O da çok güzeldi.
Bitirdik herhalde biz o pideyi.
Hepsi bitti. Bir parçacık kaldı pideden.
Dubleks bile.
Ucundan kıyısından
Vallahi sofrada iki tane pideyi oturup annemle birlikte, çocuklarla birlikte yedik.
ay, bir aymış mı az yedi. Hatta yemedi mi?
Yok sonra oradaydı ya.
Ben çok az yedim.
Doğru ya aymış.
Hı hı.
Bayağı yedi. Hatta yok mu biraz daha dedi.
Hı. Yedi yedi.
Ben bir tane daha alayım baba.
Çay içelim mi?
Ben de şu lokmamı yiyeyim de kalkayım.
Niye? Niye?
Ha. Diyorum ya zaten acıkmamıştım Murat. Bunun sevabı başka oluyor gece uykudan kalkmak. Bir bardak da su içeceksin kalkacaksın, uykunu böleceksin.
Evet. Yok sahura kalkacaksın.
Ha. Hani işe gidenler kalkmıyor ya onun için diyor. Ne yapsınlar onlar da?
Doğru. Hı.
Ben dayım akşamları da kalsın işte.
Niye?
<laughs>
Ramazan.
Ramazan ne yapacak?
İnsanlar oruçlu iftar olunca belki bir turist yok. Turistler tutmaz da.
Akıllı dayı zaten Ramazanları orada kalamıyor ki hiç.
Niye?
Pasaj kapanıyor ya Siirt'te.
Aa doğru.
Herkes evine gidiyor. Evinde orucunu açar oğlum.
Evet.
Onun diğer.
Görüşmek üzere. Ben mutfağa kaçıyorum. Şeyimi orada tamamlayayım.
Gel beraber edelim. Film izleyelim. Her şey yapalım ya. Olur. Ne oynuyor? Her şeyi. Ama yok.
<laughs>
Oruçluyum ben. Sen de oruçlusun ha. Ezan çaldığında su içebiliyor mu?
Şimdi iç deniz suyunu.
O zaman adettir öyle yap.
Sen suyunu iç istersen oğlum.
Öyle yap. Biraz daha geç içeyim de sonra altıma.
Yok yok. Geç geç. Vakit bir daha içersin.
Ben altıma yapmıştım. Yok yok. Ya bu arada.
Çekiyor mu?
Hı?
Bir kaçan bırak.
Hı hı.
Kaçtım bu arada.
Tereyağı süper olmuş ha. Hala güzel.
Hangisi bu mu? Hı hı.
Hmm.
Belki mezar üstü gidecek miydi abi? Tamam, götür. Götür.
Buradan babaannem yok. Öbür tarafa gideceğiz.
Hepsini sırayla gideriz. Muhammed'e gideriz Muhammed.
Gel prenses. Gel kızım.
Ay bir şey yemedi.
Yerim yerim der benden. Sonra uykulu hali. Ya bir git ya.
Deniz bize koş su getir annem hadi.
Tamam.
Hadi bebeğim. Bardakla su getir hadi.
Bardakta mı?
Getir hemen. Ezan okunuyor. Hadi anneciğim. Bismillah. Tam zamanlamamız iyi oldu. Ezan başlıyor.
Ben de şimdi böyle.
Açtım valla.
Tamam. Al ezan başlıyor. Bismillah.
Allah'ım.
Bu ne ezanı?
Ay.
Sahur için
Ben niyetlendim, suyumu içtim bir bardak. Allah kabul etsin. Bugünkü oruca dedim. Öyle diyorsunuz değil mi? <laughs>
Ben niyetliyim mi?
Ne diyeceksin?
Allah'ım niyetlendim oruç tutmayı.
Git ağzını çalkalarken söyle, daha ezan bitmedi.
Bunu da açalım.
Oh, bir dinleyelim ezanı, sabah ezanı. Siz erken okunuyor ezanınız.
Siz geç açıyorsunuz o yüzden.
Hı hı. Annem sizin yarım saat.
Yarım saat mi oynuyor?
Hı hı.
Ay. Allah'ım güzel. Allah'ım maşallah.
Ruh abdesti değil mi?
Hayırlı.
Sabah namazını kılalım. Havada bir şey.
Kadir gecesi Allah'ım.
Kadir Gecesi bugün.
Yarın Kadir.
Yarın Arife.
Yok. Arife işte, Arife günü.
Peri uykusu.
<laughs> Arife günü.
<laughs> Direkt asla arkadaş.
Allah'ım dualarımızı kabul et.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Sen çocuğum, eşimi, dostumu, komşumu, etrafımdakileri Allah'ım sıkıntılarını al götür.
Amin.
Ondan sonra çocuğuma, çoluğuma Allah'ım.
Uyuyacağım ben.
Hadi git yat uyu.
Hadi git uyu o zaman.
Hadi git uyu.
Hadi gel biraz. Prenses aldı sana. Hadi gel.
Hadi çağır onu sen.
Gelir o, kapını açık bırak. Prenses Deniz uyuyor.
Gel.
Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Ay, doydum mu anne?
Elhamdülillah. Elhamdülillah anneciğim. Doydum bebeğim.
Şu an hava çok sıcak ya.
Çok soğuk anneciğim, yağmur yağıyor.
Çok soğuk annem, kar yağıyor sanki.
Ha.
Baksana sen karla karışık böyle şeyi var.
Kar soğuğu var burada. Soğuğu ben getirdim sanki dün sabah. Allah'ım.
Son güne şükür olsun.
Güzel.
Evet.
Okunuyor ya. Şu ezan sesine bitiyorum.
Yine yağmur yağıyor.
Yağmurlu şey karlı sanki karışık gibi yağıyor gibi geliyor. Anneciğim ezan okunuyor.
Niyetlendin sen.
Tamam daha bitti.
Niyetlendin almıyorsun.
<laughs> Ezan okunuyor. Deniz Güney. Anneciğim tamam da böyle.
Niyetlendin annem. Su içtin ya.
Tamam tamam.
He.
Tamam daha bitti.
Unuttun değil mi?
Tamam.
Unuttuğumdan değil de.
He.
Ha, ezan okunuyor diye bitirdiğin şey yapıyor.
Yok, niyetlendin ya.
<laughs> Daha bitti tamam.
O yüzden olmaz.
Hayır, ezan okunca yenmez mi?
Tamam yok. Bitti.
Ya anne kapat, düşüyorum valla.
Oğlum çıksana sen.
Valla.
Sen git odana, odana.
Gitsene odana.
Odana.
Öbür odalarda üşütüyorsunuz.
Git yat.
Hadi gel.
Üstünü başını ört hadi. Hadi anneciğim.
Hadi gel.
Yat anneciğim. Annem bebeğim yat hadi.
Hadi gel.
Saat kaç oldu?
Tamam.
Hadi benimle birlikte şey yapacak mısın?
Ne?
Sabah namazı kılacak mısın?
Kaçta?
Şimdi hemen abdest alacağız. 2 dakikada. Tamam. İyi hadi o zaman git yat o zaman hadi.
Git yat o zaman. Hadi git yat.
Gidiyor benim. Şşt. Gel. Hadi gel.
Ezan okunuyor. Sabah ezanında camı açacakmışsın.
Evet, bereket kısmet gelecek.
Hep öyle. Kayınvalidem diyor ki anne sen de camları açardın. Ya dışarı şeyi, yani o tarafım alt kat olunca ya dışarı ya camı açarsın sabah ezanında.
Ne? Kısmet dağıtılır derler.
Melekler içeri girer derler eskiler.
Tabii.
Her yerden devam ediyor.
Sizleri de sıkmayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı sahurlar. Allah'a emanet olun. Son sahurumuz zaten. Hoşça kalın.